Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Saçaklı Mahallesi'ndeki bir taksi durağında yirmi bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde çıkan sözlü tartışmanın sonucunda taksici Ahmet Remzi Anlar'ın arkadaşı Mahmut Özbal'ı silahla vurarak öldürdüğü anların görüntüsü ortaya çıktı. An be an güvenlik kamerasına yansıyan cinayet anında Özbal'ı mermi yağmuruna tuttuktan sonra ara sokağa kaçan katil Anlar'ın birkaç dakika sonra olay yerine geri gelmesi dikkat çekiyor. Katil olay yerine geri döner teorisinin gerçekleştiği anlarda zanlı Anlar'ın arkadaşının hayatını kaybedip kaybetmediğini kontrol etmesi kan dondurdu. Soğukkanlı bir şekilde yerde yatan Özbal'ı tabancasıyla seyreden Anlar elinde pompalı tüfek olan bir arkadaşıyla birlikte olay yerinden uzaklaşıyor. Mahkemenin verdiği karara tepki gösteren Özbal ailesinin avukatı Mehmet Salih Akaltun, verilen kararı hukuken anlayabilmek ve gerekçelendirebilmenin mümkün olmadığını ifade etti.
Doğrusu hukuken kararı anlayabilmek, hukuken gerekçelendirmek çok mümkün değil. Ee, biz kararı Cumhuriyet Savcısı ile beraber istinaf ettik. Bölge mahkemesinden bu kararın bozulması talebini içeren dilekçemizi gönderdik. Mahkeme haksız tahriğin oluştuğu düşüncesiyle sanık hakkında on beş yıl hüküm tesis etti. Silah, ruhsatsız silah kullanmaktan dolayı da verilen hüküm on ay ve beş yıl süreyle yeniden suç işlememek üzere erteleme verildi. Bu dosyanın onaylanması durumunda biz bu sanığı birkaç yıl içerisinde aramızda görmemiz e, bu karara göre muhtemel. E, maddi gerçekten çok çok uzak. Dolayısıyla biz bu kararı hukuken anlamlandırmak, bunu hukuken gerekçelendirmekte zorluk yaşıyoruz. Görüntülerde çok net bir şekilde sanığın devam ettiği eylemine, arkadan ateş etmeye devam ettiği, olayı bitirdikten sonra tekrar olay yerine geldiği ve arkadaşını da silahlı olarak getirdiği net bir şekilde görünüyor. Ancak maalesef mahkeme bu görüntüler hiç yokmuş gibi davranarak bu görüntüler üzerinden bir hukuki değerlendirme yapmayıp sanık açısından tahrik indirimini üst hadden uygulamış. Hatta pandemi süreciyle beraber açıktan doğrudan halkın arasına, toplumun arasına karışmasına göz yummuştur.